Eslem, Yusuf bakın size ne getirdim ya, abur cubur.
Ya biz Five Nights Freddy izliyoruz.
Five Nights Freddy mi izliyorsunuz?
Evet.
Ya ne yapıyorlar, bir de cips almışlar. Aa, bu kedi nereden çıktı?
Dışarıda kalmış sokakta.
Aa, nereden buldunuz? Eve mi geldi?
Dışarıdan bulduk.
Ay siz ne yaptınız?
Bağırarak geldi ya.
Al bakalım şunu, abur cubur getirmiştim. Bak bir sürü çikolata
Teşekkür ederim.
Yemiyoruz lan.
getirmiştim. Hadi yiyelim bakalım.
Yemiyoruz lan.
Ama Five Nights Freddy izlemeyelim ya. Bu sefer de evimize gelirlerse.
Ben cipsimi yiyeceğim. Yemiyorum lan ben.
Aa, ışıklar gitti.
Ne oldu ya?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Işıklar gitti çocuklar.
Fenerlerimiz vardı bizim.
Aa, fenerler vardı.
Fenerlerimiz.
Nerede? Fenerler nerede çocuklar?
Nerede fenerler?
Anne kedi kaçtı.
Durun. Cebimde vardı galiba.
Kedi kaçtı. Kedi kaçtı.
İşte burada.
Tamam sen bana.
İşte burada fener burada.
Kedi de kaçtı.
Telefona bildirim geldi.
Ne diyor?
Yusuf. Yusuf telefona bildirim geldi.
Çi?
Binamıza Five Nights Freddy gelmiş.
Ne diyor ya?
Anne, anne, anne.
Evet. Baksana. Ay size dedim kapatın şunu diye, izlemeyin, kapatın ya.
İnanılmaz bir karakter göstereceğim.
Kapatın kapatın, gelmesin.
Tamam mı? İnanılmaz bir karakter.
Aa, durun durun durun. Ay bildirim geldi. Gelin kapının önündeymiş. Ya hadi sene fenerleri alalım. Kapının önüne gelmiş. Bildirim geldi telefona.
Hadi böyle.
Bakın sana burada.
Hadi bakalım.
Şuna bak.
Ya Yusuf izleme şunu, kapat oğlum.
Hadi gelin hadi kalk.
Gördünüz mü evimize Five Nights Freddy geldi. Kapatalım şunu ya.
Fener, fener, fener.
Gelin.
Ha.
Fenerleri bulalım, fenerleri bulalım.
Kediymiş, korktum ya.
Kedi mi? Ay ne yapacağız? Acaba eve mi girdi ya, yoksa nerede bu Five Nights Freddy?
Ha.
<gasps> Ya bildirim geldi diyorum, kapının
Çok doğrusun, çok doğru.
Tamam.
önündeymiş. Şuradan bir
Susun lütfen.
Hangi buraydı, hangi buraydı, hangi buraydı, hangi buraydı?
fener bulalım. Fener bulalım. Gelin dışarıya. Dışarıya bakalım bir.
Freddy, Freddy işte, Freddy.
Freddy gelmiş oğlum.
Bak abi bak.
Fenerlerimizi almamız lazım. Fenerler dışarıda masada kaldı.
Niye gözükmüyor ya?
Fenerler masadaydı. Masadan alalım. Hii, çıkış kapısına gelmiş Freddy. Bildirim geldi. Ay kameralardan bildirim geliyor.
Yeşil.
Ne diyorsun, korkuyorum ya.
Güvenlik kameralarına yansımış.
<laughs> Hadi ya.
Şuradaymış. Gidip bakalım mı?
Güzel gösteriyor.
Fenerler burada işte işte masada. Masada Eslem gel. Eslem gel, masadan fenerlerimizi alalım önce. Benimki benim var mı?
Benim?
Benimki nerede?
Benim yok.
Üç tane var.
Aa benim flaşım var. Neyse tamam, bunu da Eslem al sen annem. Bunu da sen al. Hadi gelin bakalım. Aşağı gidecek miyiz kapıya?
Ya gördüler Freddy.
Nerede? Anne dışarıda, anne dışarıda, anne dışarıda, dışarıda, anne
Şuradan bakalım mı? Ay gerçekten mi Yusuf? Ay ne diyorsunuz? Durun bir dakika.
Freddy.
Durun bir dakika, şuradan bakacağım. Acaba dışarıda mı Yusuf? Hani nerede görünmüyor.
dışarıda.
Fener tutun. Fener tutun. Fener tutun, bir fener tutun. Şu kapıya fener tut.
Evet orada. Evet orada, kaçın kaçın. İçeriye girmemiz lazım. Kaç kaç kaç. Koşun, koşun çocuklar, kapıyı kapatalım.
Dondu dondu.
Eyvah, çocuklar nereye gitti? Çocuklar nereye gitti? Neredesiniz çocuklar? Çocuklar ne? Ay Yusuf burada. Eslem nerede? Eslem buraya bayılmış babası ya. Ay ne yaptın Eslem?
Anne bak buraya bak. Ne bayılması?
Çocuklar gelin, bir yerlere saklanmamız lazım. Five Nights Freddy kapının önünde.
Dışarıya gelin bakın.
Ne?
Aa, durun durun.
Şimdi anne korkak değiliz.
Bildirim geliyor, bildirim geliyor. Ay arabanın oradaymış.
Kedi kaldı.
Arabanın orada.
Hadi ne boş ver ya.
Ne yapacağız? Arabanın oradaymış çocuklar.
Anne kedi kaldı.
Ya kediyi boş verin, ona bir şey yapmaz. Eve geliyor diyorum. Arabanın oradaymış. Bir baksana arabanın orada mı? Baksana bir arabanın orada mı gerçekten?
Araba araba geliyor.
Orada mı?
Araba geliyor.
Çocuklar bakın, camı perdeyi açın bakalım.
Gel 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 bak bakın.
Perdeyi açın bakalım. Perdeyi açın.
Açma az aç az aç.
Aç aç aç.
<laughs>
Orada mı? Ay göremiyorum, açın şunu.
Araba araba. Görüyor musun arabayı?
Ay evet, per, cam, arabanın yanında evet.
Daha daha orada.
Evet evet arabanın orada çocuklar, ne yapacağız?
Ee,
Gelin bakalım. Gelin bakalım.
Arka odaya, arka odaya saklanmamız lazım. Buraya geliyorlar.
ha nerede nerede?
Buraya geliyorlar, arka odaya saklanmamız lazım. Çabuk.
Arka odama.
Çabuk arka odaya. Gizli odaya girmemiz lazım. Çabuk çıkın çocuklar.
Burada da ya.
Fenerleri yakın, fenerleri yakın. Gizli oda arkadaydı.
<laughs>
Arkada arkada. Çabuk arkaya geçelim.
Anne kapı kapalı gelemez.
Ay inşallah oğlum, kapıyı kapattık. Kilitli.
Kırabilir. Kırabilir.
Evet kırabilir. Yusuf fenerini açsana oğlum.
Anne kediyi de alalım.
Fenerini aç. Fenerini aç. Kedi nerede acaba?
Anne kedi dışarıda kaldı.
Aa kedi nerede?
Dışarıda kaldı dışarıda.
Dışarıda mı? Ay açamam ben o kapıyı Eslem. Ya gelirse oradan. Ne yapacağız? Hadi aç bakalım.
Ben alırım.
Aç anneciğim aç. Kediyi alalım. Ay kediyi kaçırmasın. Aç bakayım. Orada mı? Gel pis pis pis.
Burada.
Ay, su içiyor anneciğim. Hii, kapat kapat annem, ona bir şey yapmaz. Şimdi gelirse bizi kaçırır. Gel gel kapıyı örtsene çocuğum.
Kaç kaç kaç.
Kapıyı örtmemiz lazım. Eyvah. Beni de bekleyin. Gizli odaya saklanalım. Kapıyı örtelim, kapıyı örtelim.
Git odayı kapat.
Kapıyı örtelim, inşallah bizi bulmaz.
Işık. Uçmuyor.
Açılmıyor anneciğim ışık ya.
Burada güvenlik odası yok mu ya?
Elektrikler gitti. Ya burası işte gizli oda, başka yer yok ki.
Kameralar bunu gösteriyor.
Aa bildirim geldi, bildirim geldi. Kapının önünde, dış kapının önünde ne yapacağız çocuklar? Anneciğim orada dış, dış kapının oradaysa kesin içeriye de gelir.
Orada tutuyorum.
Eslem babam bayılmış.
Kedi bırak da ondan önce bizi bırak.
Aa babanı, oğlum babanı uyandır, babam bayıldı.
Ha? Ha?
Ya kalksana, gizli odadayız.
Ha ne oldu ya? Ne oldu?
Bana buraya dönüş kapısını anne.
Saklanmamız lazım. Ya kapının oradan girmiş, kapıdan girmiş.
Ne? Girmiş mi?
Aa geliyor. Babanız bayıldı çocuklar ya. Ne yapacağız? Hii, babanın fenerini ben alayım çocuklar, getirin bakalım. Babanız burada bayıldı çocuklar, hadi gidelim biz bakalım dış kapıya acaba gerçekten gelmiş mi? Hadi gidelim.
Hani orada değil oğlum, daha dış kapıda. Burada değil, burada kimse yok baksana. Yusuf fenerini yaktın mı? Fenerinizi yakın, feneri görünce kaçabilir çocuklar. Aç bakayım kapıyı. Hadi çocuklar gelin bakalım gerçekten kapının orada mı? Gelin gelin. Buradan bakalım hani burada mı? Hii! Eyvah orada gördünüz mü? Feneri tutun, kaçar belki çocuklar. Aa durun. Durun bir de ben bakayım çocuklar, gördüm. Gördüm çocuklar, durun bakayım. Eyvah demir kapının oraya doğru gidiyor. Hii! Ay kaçın kaçın kaçın, geliyor. Geliyor Yusuf geliyor, kaç kaç. Kapıyı örtmemiz lazım. Kapıyı örtmemiz lazım. Kaçın çocuklar, çabuk çabuk çabuk. Saklanın saklanın, geliyor. Gizli odaya saklanalım. Ya babanız nerede? Babanı kaçırmış ya. Bildirim geldi çocuklar, Bonnie de gelmiş Freddy ile. Evet ikisi birlikte gelmişler. Kapıyı kilitlediniz mi çocuklar? Kapı... Aa ses geliyor. Eyvah kapıyı tutun. Aa iyice içine girmiş.
Kilitledim.
Kilitledin mi Yusuf? Ay ne yapacağız? Açılmıyor mu Yusuf? Aa iyi.
Açılmıyor, açılmıyor.
Güzel güzel kilitlediniz. Durun bakalım.
Sen çekil, açılıyor mu?
Ay ses geliyor hala. Hii, ne yapacağız? Sesler geliyor.
Açılmıyor, açılmıyor.
İçeriye girdi Yusuf Freddy. Eyvah. Ay geldi. Geldi. Çocuklar saklanın. Çocuklar ay.